Gel. Günaydın benim sevgili minik dostlarım. Hepinize bu sabah da Mini Kent'ten koskocaman bir günaydın. Arkadaşlar, dün gece erken saatlerde uyudunuz mu? Tahmin ediyorum kesinlikle Tanrı'yı seven, ailesine itaat etmeyi seven ve bir sonraki gününü enerjik ve mutlu geçirmek isteyen arkadaşlarım, evet Nora abla ben dün gece erken yattım diye, diye cevap vermişlerdir bana. Böyle tahmin ediyorum. Çünkü arkadaşlar her zaman söylüyoruz, erken uyumak bedenimiz için çok faydalı. Çünkü bedenimiz uykuya ihtiyaç duyar ve o uyku sayesinde büyür ve sağlıklı bir şekilde kalabilir. Ve eğer biz saatinde uyursak, doğru saatte uyursak, yani ailemizin bize söylediği gibi bir diğer gün çok enerjik ve sağlıklı bir şekilde günümüzü geçirebiliriz. Bir soru daha var. Yine uslu çocuklar buna evet diye cevap vereceklerdir. Arkadaşlar bu sabah kahvaltınızı yaptınız mı? Şöyle güçlü, şöyle sağlam, içinde yumurta olan, peynir olan, belki reçel olan, salatalık olan, şöyle biraz da ekmek olan güzel bir kahvaltı yaptınız mı? Eğer yapmadıysanız hemen arkadaşlar az da olsa mutlaka bir şeyler yemenizi istiyorum. Çünkü iyi uyumak gibi aynı zamanda iyi beslenmek de bedenimiz için çok ama çok faydalı. Bu sebeple özellikle Mini Kent izleyicileri, biliyorum ki benim minik dostlarım kahvaltı yapmaya, erken uyumaya ve aynı zamanda Tanrı'ya uyanır uyanmaz şükretmeye, teşekkür etmeye çok önem veriyorlar. Bu yüzden arkadaşlar işte çok önemli az önce saydıklarım ve biliyorum ki hepiniz de Tanrı'ya itaat etmeyi seven ve aslında bu yüzden ailesine itaat etmeyi seven çocuklar olduğunuz için ailenizin sizden istediği gibi her sabah iyi bir kahvaltı yapıyorsunuz ve aynı zamanda ne yapıyorsunuz? Tabii ki de sabah uyanır uyanmaz Tanrı'ya teşekkür ediyorsunuz ve güzel bir uyku yapıyorsunuz bir gün önce gecede. Ve işte dediğim gibi şu anda arkadaşlar iyi uyuyan arkadaşlarım, benim gibi iyi uyuyan arkadaşlarım şu anda Mini Kent'i izlemeye hazırlar. Şimdi artık programımız başladı arkadaşlar. Eğer hala tam olarak uyanamayan arkadaşlarım varsa birkaç küçük spor hareketi yaparak yeni bir güne kendilerini hazırlayabilirler. Ve arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Çok güzel bir bölüm izliyoruz. Benim en sevdiğim bölümlerden biri. Gidiyoruz Ege'ye, Ege'mizi izliyoruz ve ardından yine burada seninle beraber tam olarak bu posta kutusunun ardında buluşuyoruz. Hadi bakalım.
Günde yaklaşık yirmi üç bin kez nefes alırız. İnsanlar yılda bin beş yüz rüya görür. Çoğunu hatırlamaz ama ne güzel bedava gece yarısı filmleri. Ketçap eskiden ilaç olarak kullanılırdı. Yemeklerden önce iki kaşık ketçap almayı unutmayın. Bir kibrit kutusu kadar altın tenis kortu kadar inceltilebilir. Vay be. Döllenmeden doğuma kadar insanın ağırlığı beş milyon kat artar. Uzay yolculuğuna çıkarılacak bir kilo ağırlık için beş yüz otuz kilo yakıt kullanılır. Onun için NASA zayıf astronot arar. Sineklerin beş gözü vardır. Sineklerin gözünden hiçbir şey kaçamaz. Tenimizin bir santimetre karesi altı yüz yirmi beş tane ter bezi içerir. Sadece dişi sivrisinekler ısırır. E bizi sokan sivrisinekler hep dişi miydi? Hani kadına el kalkmazdı? Venüs diğer gezegenlerin tersine dönen tek gezegendir.
Arkadaşlar kelimeci bölümüne hoş geldiniz. Kelimeci bölümünde bizler her gün, her gün olmasa da her kelimeci bölümünde yepyeni şeyler öğreniyoruz. Bir kelimenin ne anlama geldiğini öğreniyoruz. Evet, onun hakkında çok fazla bilgi sahibi olmuyoruz ama burada önemli olan şey o kelimenin anlamını öğrenip daha sonra sizlerin de bu kelime hakkında araştırabilmesini sağlamak. Şimdi merak ediyorum, acaba bugün kelimeci bölümünde hangi kelime varmış? Hadi bakalım hep beraber görelim. Hep beraber bununla ilgili hemen ardından bir video izleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, bugünkü kelimemiz astronot. Eminim bunu duyan arkadaşlarım vardır ama duymayan arkadaşlarım da olabilir. Hiç problem değil. Bizler bugün astronot kelimesinin ne anlama geldiğini öğreneceğiz. Az önce videoda gördüğünüz böyle havada, sanki böyle havada uçuyor gibi duran kişiler astronotlar. O zaman hadi bakalım tekrar görselim gelsin, biz de öğrenelim kısaca acaba astronot ne demekmiş? Arkadaşlar astronot, astronot, kozmonot ya da uzay insanı uzay çalışmalarına katılmak üzere eğitilen kişilerdir. Yunanca'da yıldız anlamına gelen astro ve denizci anlamına gelen not sözcüklerinden üretilmişlerdir. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi astronot aslında uzay çalışmaları yapan, hatta bazen uzaya giden ve gerçekten çok farklı ve zor şartlarda orada yaşayan kişilere denebilir. Mesela burada gördüğünüz gibi genelde astronotlar oradaki yer çekimi tamamen farklı bir sistemde olduğu için havada uçuyor gibi görünüyorlar. Ve hatta biliyor musunuz bazen geceleri uyurken böyle yarasa yatışı, yarasa uyuması dedikleri bir yöntemle, yani baş aşağı böyle kafalarının üstünde sanki yatıyor gibi görünüyorlar. İşte arkadaşlar, sizler de gelecekte astronot olmak istiyorsanız bence kendinizi bu tip şeyleri hazırlamanız gerekiyor. Bugün astronot kelimesini öğrendik ve bu kelime hakkında bence daha fazla şey araştırabilirsin. Çünkü astronotlar gerçekten çok büyük şeyler başarıyorlar ve çok fazla araştırma yapıyorlar. Bu yüzden onlardan öğrenebileceğin çok şey var minik dostum. Şimdi biraz da eğlenme zamanı, bilgi edindik. Şimdi biraz da müzik dinlemek istiyoruz, eğlenmek istiyoruz. O zaman nereye doğru gidiyoruz? Hadi bakalım hep beraber müzikli bahçeye. Selam arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Selin nasılsın?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ya ben çok iyi değilim çünkü biraz korkuyorum. Şimdi bahçedeyiz ya, böyle böcekler falan.
Ay, gerçekten mi?
Evet, biraz korkuyorum.
Arkadaşlar sizin de böyle korkularınız var mı? Benim bazı arkadaşlarım var. Mesela köpekten korkuyorlar, arıdan korkuyor. Aa, sen arıdan korkuyordun değil mi?
Evet.
Şimdi hatırladım söyleyince.
Bütün korkularım ortaya çıktı bu bölümde.
<laughs> Ben de bir zamanlar köpekten çok korkuyordum. Şimdi onu yavaş yavaş atıyorum.
Nasıl peki?
Bilmiyorum. Alışmaya başladım galiba. Daha sevmeye başladım. Aslında sevmediğimden değil ama bazı e, cinslerden korkuyordum.
Evet, bazı köpekler çok büyük oluyor, bazıları da çok küçük oluyorlar.
Evet.
Sesleri çok korkunç oluyor, çok bağırıyorlar.
Sanırım sanırım bana korkmamamda en yardımcı olan şey düşünce onları da Tanrı'nın yaratmış olması. Doğru mu cümle kurdum bilmiyorum ama.
Evet, yaratmış olması, evet.
Evet.
Yani onları da Tanrı yarattı, bizi yarattığı gibi ve aslında çok zararsız ve sevgi dolu hayvanlar.
Evet. Evet, doğru söylüyorsun.
Ee, ve böcekler de mesela aslında insana zarar vermeyen ama hepsinin bir amacı olan diye düşünüyorum.
Peki, evet. Ama yine de tabii ki bir kara Fatma gördüğümde bütün bunlar aklıma gelmeyebiliyor bazen. Ama evet,
Biraz iğrenç görünüyor olabilir. Simsiyah olduğu için, kabuklu olduğu için korkunç görünüyor ama aslında bir zararı yok.
evet. <laughs> Evet, belki de onlar da bizi korkunç görüyor olabilirler.
<laughs> O da olabilir.
Evet. Neyse, o zaman böyle zamanlarda aklımıza böyle böyle korkular geldiği zaman bize bu ilahiyi söylemeye çalışabilirsiniz.
Söyleyebiliriz.
Evet.
Evet, aslında bu sözler Tanrı'nın sözleri. Tanrı'nın kutsal kitaptaki sözlerinden ilahi yapmışlar. Ve Tanrı bize diyor ki korkma, seninleyim.
Evet. O zaman o bize söylüyor bu sözleri.
Evet ve bunu, bunu biz de söylerken onu düşünebiliriz ki korkmayacağım, Rab benimle.
Tamam. Tamam.
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Korkma, seninleyim korkma, seninleyim korkma, seninleyim Rab diyor. Korkma, korkma, seninleyim korkma, seninleyim korkma, seninleyim Rab diyor. Seni kurtardım, adına çağırdım, sen benimsin. Ateşten geçerken seninle olacağım. Sularda da boğulmayacaksın, yanmayacaksın. Çünkü seninleyim. Korkma, seninleyim korkma, seninleyim korkma, seninleyim Rab diyor. Son kez. Korkma, seninleyim korkma, seninleyim korkma, seninleyim Rab diyor.
O zaman her durumda, her korkumuzda bizim yanımızda olan Tanrı'ya teşekkür ediyoruz bugün.
Evet.
Arkadaşlar, az önceki ilahide çok güzel sözler vardı, duydunuz mu? Ama ondan önce size bir soru sormak istiyorum.
Bazen yapmak istemediğiniz ya da yaptığınızda başaramayacağınızı düşündüğünüz şeyler var mı hayatınızda? Mesela cesur olmak bunlardan bir tanesi. Cesur olmak, yani bunu yapmak istediğinde bunu yapamayacağını düşündüğün zamanlar oluyor mu? Mesela cesur olmaya karar verdiğinde sanki bunu yapamayacaksın ve biraz korktuğun şeylerden hala korkmaya devam edeceksin gibi hissediyor musun? İşte böyle zamanlarda Tanrı'nın sözü çok önemlidir. Dün konuşmuştuk, hatırlıyor musunuz? Aslında gözlerimizle değil kalbimizle görmek diye. Kutsal kitap Tanrı'nın sözü bizim kalbimizde hissetmemiz gereken her şeyi yazmıştır. İçinde her şey vardır. Tanrı'nın sözü, Tanrı'nın gerçekten yaptığı ya da Tanrı'nın direkt olarak söylediği şeyleri barındıran kitaptır arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ki aslında onun içinde Tanrı bizi çok sevdiğini ve bizi her zaman koruyacağını yazıyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar korkmamamız gerektiğini yazıyor. Az önceki ilahi aslında Tanrı'nın sözünün kendisiydi. Selin ablanız da bizim söylediğimiz ilahi de şöyle söylüyordu. Korkmayacaksın, yanmayacaksın çünkü ben seninleyim. Korkma, seninleyim korkma. Korkma, seninleyim korkma. Ateşten geçerken seninle olacağım. Sularda da korkmayacaksın, yanmayacaksın. Çünkü seninleyim. Minik dostum, bazen gerçekten ateş, yani o gördüğümüz ateş gerçekten bizi yakmayabilir. Gerçek bir ateşten bahsetmeyebilir bazen. Ya bu ilahi on, gerçek bir ateşten ya da gerçek bir sudan bahsetmiyor. Ama bazen sanki böyle bir konuda çok zorlandığımızda gerçekten böyle sanki ateşten geçiyor gibi hissedebiliriz. Yani böyle hani bazı insanlar vardır, görürüz televizyon programlarında bazen böyle ateşin üstünde yürürler. Kesinlikle yapmamamız gereken şeylerdir bunlar bu arada. Ama o kişiler oradan geçerken böyle hayal ettiğimde ah, ne kadar zor bir şey yapıyor olmalı diye düşünüyorum. İşte bu aslında bizim duygularımız için de geçerli. Gerçekten ateşten geçmek zorunda değiliz ya da gerçekten derin bir suda yüzmek zorunda değiliz. Ama bunun anlamı şu, yani zorlandığımız ve çok çabaladığımız zamanlar yaşarken ya da mesela korktuğumuz konular, en zorlandığımız ders, korktuğumuz bir şey olabilir o dersten sınava girmek. Ya da mesela karanlık bir yerden korkuyor olabiliriz. Orada ne olduğunu bilmiyor olabiliriz. Yani gözümüzle görmediğimiz için orada etrafımızda neler olduğunu görmeye, görmeyebiliyoruz ve bu yüzden korkabiliyoruz mesela. Ya da hızlı bir arabada olmaktan korkabiliriz. Ya da vapura binmekten korkabiliriz, yüzmekten korkabiliriz, birçok şeyden korkabiliriz, kaybetmekten korkabiliriz, hastalıktan korkabiliriz. Ama böyle zamanlarda herkesin korkuları olabilir minik dostum. Ama şunu unutma ki bizim Tanrımız Aslında gerçekten bizim bütün korkularımızdan daha güçlü. Bizim Tanrımız bütün korkularımızı iyileştirebilir. Bizim korkumuz o korktuğumuz şeyleri düzeltebilir. Örnek veriyorum. Karanlıkta etrafımızda ne olduğunu görmediğimiz için korkuyor olabiliriz. Ama ne dedik az önce? Bazen gözlerimizle değil kalbimizle görmemiz gerekir. O sırada etrafımızda ne olduğunu gözlerimizle görmüyoruz. Ama kutsal kitap, Tanrı'nın sözü bize diyor ki ben seninle beraberim. Tanrımız, her şeyin yaratıcısı, herkesten daha güçlü olan, bizi çok seven, bizi hep koruyan Tanrımız bize diyor ki ben seninleyim. O zaman evet, o karanlıkta Tanrı'yı gözünde görmüyor olabilirsin ya da orada başka ne olduğunu, ama kalbinle Tanrı'nın senin yanında olduğunu görebilirsin. Bu yüzden de korkmana hiç gerek yok. Evet, sen görmüyorsun ama Tanrı o karanlık odada neler olduğunu çok iyi biliyor ve seni her an koruyabilir. Seni her şeyden koruyabilir. Bu konuda hiç merak etmene gerek yok. Yani konumuz yine aynı yere geliyor. O zaman hadi bakalım dünkü görselimizi tekrar izleyelim ve onun hakkında konuşmaya devam edelim. Acaba kalbimizle görmek nasıl oluyor arkadaşlar? İsa Mesih burada gördüğünüz gibi aslında dünyaya geldiğinde ve büyüdüğünde insanlar için çok şey yaptılar. Çok şey yaptı. Mesela hasta kişileri iyileştirdi. Bakın burada hasta bir kişi var. Aslında gözleri görmüyor burada. Ama bu kişi zaten İsa Mesih gözleriyle değil kalbiyle görüyordu. Çünkü onu iyileştireceğini biliyordu. Mesela burada İsa Mesih ölü bir kişiyi diriltti. Ama etrafındaki insanlar zaten İsa Mesih'in ölüyü diriltebileceğini, hastaları iyileştirebileceğini çok iyi biliyordu. Bu yüzden de arkadaşlar İsa Mesih'e kalbiyle inanan, İsa Mesih'in yaptığı mucizeleri kalbiyle gören, İsa Mesih'in yapacağı mucizeleri önceden onun söylediği gibi bilen ve kalbiyle buna inanan insanlar İsa Mesih'in dirildiğinden, dirildiğinden de emindiler ve gerçekten onu gördüler zaten, dirildiğini gördüler. Mesela burada İsa Mesih öldükten sonra üç gün sonra onu mezarda ziyaret ettiler. Onu çok seven kişiler. Ve sonra orada bir melek gördüler ve İsa Mesih'in orada olmadığını söyledi melek. Onu burada neden arıyorsunuz? O zaten söyledi. O dirildi. Ve o kişiler diğer İsa'nın öğrencilerine tam İsa'dan bahsederlerken İsa Mesih geldi. Ölümü yenmişti ve yaralı ellerini gösterdiler. Ama o kişiler zaten İsa'nın yaralı ellerini görmeseler bile İsa Mesih'in ölümden dirileceğini biliyorlardı. Çünkü kalpleriyle görüyorlardı. Onun söylediklerini kalplerinde hissediyorlardı. Ve bu kişi kuşkucu Thomas.
İşte bu hikayede bir tek o gözleriyle gören kişi, kalbiyle değil, gözleriyle gören kişi. İşte bu yüzden İsa Mesih'in gerçekten ölümden dirildiğini gözleriyle görmeden kalbiyle bunu görememiş ve ona inanamamıştı. Ve burada şüpheci Thomas İsa Mesih'in ellerini görmeden, onun kendisini görmeden onun dirileceğine inanmam diyordu. Ve bir anda İsa kendini ona gösterdi. Ve sonunda Thomas'ın istediği olmuştu. Evet, İsa Thomas'a gerçekten yaralı ellerini gösterdi ve yaralı böğrünü gösterdi. Ve bütün bunlar İsa Mesih'in gerçekten yara aldığını, gerçekten öldüğünü gösteriyordu. Ama şimdi Thomas inanamıyordu. İsa onun yanındaydı. Ve İsa ona dedi ki, beni gözlerinle gördüğün için mi inandın? Ve tabii ki Thomas ağlamaya başladı. Çünkü aslında İsa'yı kalbiyle görmesi gerekiyordu öncesinde. İsa Mesih'in anlattıklarına inanmak, onu kalbiyle görmek, onu kalbiyle hissetmek anlamına geliyordu. Ve sonra ne oldu biliyor musun minik dostum? İsa ona şöyle dedi. Beni gözlerinle gördüğün için mi inandın şu an yaşadığıma? Ve sonra dedi ki, ne mutlu görmeden iman edene, görmeden inananlara ne mutlu dedi. İşte biz de arkadaşlar görmeden bir şeye inanmıyoruz. Tabii ki görüyoruz. Sadece gözlerimizle değil, kalbimizle. İşte bu yüzden şüphe duyma minik dostum. Tanrı'nın seni koruyacağından asla şüphe duyma. Bir şeyden çok korktuğun zaman elini kalbine götür ve düşünmeye başla. İsa, sen bana kendi sözünde beni hep koruyacağını, beni sevdiğini ve sana güvenirsem güvende olacağımı söylemiştin. O zaman şimdi gözlerimle seni şu anda etrafta görmüyorum. Gördüklerim beni korkutuyor çünkü gözlerimle gördüklerim daha çok zorluklar. Mesela upuzun bir matematik problemi, upuzun bir Türkçe paragraf, upuzun sorular ve bir sürü cevaplar görüyorum ve bu beni korkutuyor. Ya da etrafıma gözlerimle baktığımda gerçekten çok büyük bir karanlık görüyorum. Odamda hiç ışık yok ve içeri hiç ışık sızmıyor. Bu yüzden de biraz korkuyorum diye düşünüyorsan, böyle zamanlarda elini kalbine götür ve şöyle yap. İsa Mesih, ben seni kalbimle görmek istiyorum. Gerçeklerini kalbimle görmek, kalbimde hissetmek istiyorum. Çünkü aslında bizim seninle kalbimizden derin bir bağımız var. Fiziksel olarak gözlerimizle belki o çok önemli değil ama kalbimizde aslında ikimizin kalbi arasında bir bağ var. Ve benim kalbim senin sevgini hissediyor ve senin kalbinde benim sevgimi hissetmesini istiyorum. Bu yüzden de sana güvenmek istiyorum. İşte o yüzden senin varlığını, senin sözlerini kalbimle görmek istiyorum. Seni kalbimle daha fazla tanımak istiyorum. Ve şu anda karanlıktan korkmak yerine sana güveniyorum. Çünkü sen kutsal kitapta benimle olacağını söyledin. Ve sen benim yanımdaysan benim hiçbir şeyden korkmama gerek yok.
İşte Tanrı'na böyle söyleyebilirsin. Ve o zaman kuşkucu Thomas gibi, şüpheci Thomas gibi aslında Tanrı'nın sana olan sevgisinden, Tanrı'nın seni koruyacağından şüphe duymamış olursun. Ve o zaman İsa sana belki de içinden şöyle söyleyecektir bir gün yüz yüze geldiğiniz zaman. Beni görmeden bana iman ettin mi? Ve sen evet dediğinde o zaman ne mutlu sana, ne mutlu görmeden iman edenlere, senin için çok seviniyorum diyecektir sana. Ne mutlu sana ki İsa Mesih gözlerinle görmene gerek olmadan kalbinle onu görebiliyorsun ve onun söylediği her şeye kalbinle inanıyorsun. Minik dostum, bugün Nora ablanın sana anlatacakları bu kadar. Yarın yine aynı saatte görüşeceğiz. Ama o zamana kadar Tanrı'ya güvenmeyi, Tanrı'yı çok sevmeyi ve hiçbir şeyden korkmamayı, korktuğun anlar gelse bile Tanrı'ya dua etmeyi ve ona sığınmayı hiç ama hiç unutma, olur mu? Nora ablan seni çok seviyor. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.
Hmm, ben burayı da beğendim mi?
Evet, çok güzel dekor değil mi? Bu dekorda birçok program çekiyorlar burada.
Evet, evet, biz de yaptık işte bir tane.
<laughs> Evet, daha anlatmak ister misin programları?
Eh, insanlar da izlesin, kendileri görsün.
Aa, peki kardeş, çok güzel. Evet, nerede kalmıştık?
Elçi Pavlus Selanik'te yaklaşık üç hafta kalmıştı.
Aferin sana, çok güzel hatırladın. Evet, Selanik'ten sonra Veria'ya gidiyorlar. Veria günümüzde Karaferye olarak adlandırılan bir Yunanistan şehri. Selanik'e yaklaşık olarak yetmiş altı kilometre uzaklıkta bulunuyor.
Ya, bazı bilgiler kalır da kaç kilometre uzakta kaldığı hiç mi hiç aklımda kalmayacak be?
<laughs> Tamam olsun, tahmini bir uzaklık zihninde canlansın diye bahsettim.
Ah, harikasın.
Elçi Pavlus, Silas ve Timoteus burada da Tanrı sözünü anlattılar. Ortalık yine kışkırtıcılar tarafından tehlikeli olmaya başlayınca Elçi Pavlus'un tarafında olanlar onları limana götürdüler. Silas ve Timoteus daha sonra Elçi Pavlus'la buluşma planı yapıp şehirde kaldı. Elçi Pavlus ise nereye gitti?
Nereye?
Yunanistan'ın başkentine. Yani nereye?
Hah, anlatım içinde soru. Çok sevdim. Atina.
Aferin sana.
Hah.
Evet, Atina. Elçi Pavlus'un daha önce gittiği yerlere hiç benzemiyordu burası. Daha ihtişamlıydı. Birçok bilgin burada yaşıyordu. Eski inançlardan kalma çok büyük tapınaklar da yine bu şehirde yer alıyordu.
Yunan mitolojisinden olanlar değil mi?
Tabii Zeus Tapınağı, Artemis Tapınağı ve daha niceleri. Atina halkı Elçi Pavlus'u dikkatle ve merakla dinledi.
Kimileri onun anlattıklarını olumlu bulmadı ama yine de iman edenler oldu.
Ne güzel. Atina'da bitiyor mu ikinci yolculuk?
Hayır, Elçi Pavlus buradan Korintos'a gidiyor. Hı. Orası da Atina'ya ortalama yetmiş beş kilometre uzaklıkta bir yer.
O dönemde her yer birbirine ortalama yetmiş kilometre uzaklıkta galiba.
<laughs> Hayır Zi, öyle denk geldi.
Ah.
Ayrıca bak aklında kalmış, gördün mü?
Evet. Üzerine sohbet edince pekişti. Pratik çok önemli.
Kesinlikle haklısın.
Korintos neresi peki?
Aa, Korintos ya da Korint, Yunanistan sınırları içerisinde bulunan zamanın şehir devleti. Deniz kenarında yer alıyor.
Oh, tatil yeri.
<laughs> Evet, Pavlus Korint'e vardıktan sonra her daim verdiği vaazlarına burada da devam etti. Bu sırada Makedonya'da bulunan Silas ve Timoteus da Pavlus ile burada buluştular. Sonra bir ara İsa Mesih Pavlus'a göründü ve ona şöyle dedi.
Ee, ne dedi?
Eh, yani o da ilk sezonumuzun son bölümüne kalsın Zi.
Söylesene mi? Of, çok merak ettim. Ama sabredeceğim. Sonraki bölüm bitiriyor muyuz?
Sonraki bölüm kaldığımız yerden devam edecek ve ikinci yolculuğu bitireceğiz. Üçüncü ve dördüncü yolculukları da ikinci sezonumuzda anlatıyor olacağız.
Peki, öyle olsun. O zaman sorum geliyor.
Ey harika, çok sevindim. Hadi Zi sor sor.
Hıh, gastronomi, yemek ve aşçılıkla ilgili bir terimdir. Doğru mu? Yanlış mı?
Aa, Zi, senin karnın acıkmış sanırım.
Evet, acıktı ama soruyla bir alakası yok.
<laughs> Peki, cevap veriyorum. Doğru, yemekle ilgilidir.
Tebrikler, tebrikler mi? Evet, gastronomi Fransızca kökenli bir kelime. Yemeği iyi yeme merakı olarak geçiyor. Aynı zamanda sağlığa uygun, iyi düzenlenmiş, lezzetli mutfak ve yemek düzenine verilen sisteme de gastronomi deniyor. Bu kelimeyi üniversite bölümlerinde, televizyonlarda ve kitaplarda görüp duymak mümkün.
Peki Zi, karnın zil çalmasıyla ilgisi var mı?
Onun benimle ilgisi var mı? Hadi koş koş!
Ne oldu? Victoria yemek zilini mi çaldı? Hadi gidelim yemek yiyelim. Koş, koş, koş.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın.